Aa. Ya yeminle maşallah dediğimiz üç gün yaşıyor ha. Bu niye bozuldu şimdi? Allah Allah.
Televizyon pus.
Heh. Sabit abi. Televizyon bozuldu. Gel şuna bir bak Allah aşkına ya. Kayıp programının tekrarı var şimdi. Kızını arayan babaya bakarız ha.
Sabit televizyoncu değil.
Sabit kaportacı da değil ama fişek gibi düz kontak yapıyor.
Çünkü Sabit kontakçı.
Allah'ım ya. Ali abim olsaydı yapardı şimdi.
Ha.
Ali abin de tamirci değil.
Ali abim fidancı. Fidancı Ali abim, fidancı. Bak unuttuydum, aklıma getirdiniz yine ya.
Mercan, aklına biz getirmedik.
Ha.
Zaten hep aklında.
Sabit. Kız. Kız Gülayşe.
Heh.
Sen Barbar'ı mı arasan? Ara bir sor bakayım. Dün akşam Ali'yi Fidan'a mı bırakmış? Ne biliyor bir öğren hadi.
Abla ne diyeceğim sana? Sen acaba kalkıp bir ıspanaklı börek mi yapsan? Ha? Hem Barbara iftara çağırırız. Hem de sen ıspanakları doğrarken fidanı doğradığını hayal edersin. Bak böyle kırt, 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 kırt.
Doğru. Doğru, ben gideyim bir ıspanak doğrayayım. Bir güzel börek yapayım. Hah, doğrayayım ben, doğrayayım.
Allah'ım yarabbim ya. Hayda ya yok artık ya. Sabit abi bu da bozulmuş. Bu, bu ne ya? Gel şunlara bir bak Allah aşkına. Merkür'e döndüm, retroya benzedim ya. Hiçbir zaman zingom çalışmıyor.
Sabit zamazingocu hiç değil.
Ben Barbara gidiyorum ya. Hem Ali abimi soram hem de iftara davet edem.
Gülayşe.
Heh. Abla. Görüşürüz.
Şişt. Sen mi bozdun lan bütün bu zamazingoları?
Yüksek voltaj. Her zaman zingoyu bozar.
Aferin.
Sayın seyirciler, hepimiz acılı baba Nizam Eyüboğlu'yla beraber ağladık. Kızına seslendi. Bul beni kızım dedi. Lara, bizi ara. Hepimiz seni bekliyoruz. Şimdi biraz da ailenin geri kalanını dinlemek istiyorum. Önce Lara'nın amcasını ve yengesini Nizam Bey'in yanına alabilir miyiz? Daha önce tanıtımlarını yayınladığımız Eyüboğlu dosyasını bugün itibariyle açıyoruz. Ve her zaman olduğu gibi yeni dosyaya Akasya sözüyle başlıyoruz. Seni bulacağım Lara'yı.
Kocam, o kadar endişeli durma, alnın kırışacak.
Evet Nizam Bey. Lara kim? Kimi arıyoruz?
Bugün on yıl yaşlandım. Kırışmıştır zaten.
Çok uzun süre sevgili seyirciler, yirmi üç koca sene. Düşünsenize, el kadarken babanızdan koparılıyorsunuz ve yolda görse tanımaz sizi.
Bana hep evlendiğimiz günkü gibisin.
Öyle uzun bir zaman. Peki anlatır mısınız? yirmi üç sene önce tam olarak ne oldu?
Beni rahatlatmak için söylüyorsun biliyorum. Seni de aşırı seviyorum ama çok gerildim ben Hazım.
Ay bunlar da sanki yeni sezona dizi tutturuyorlar ha. Tekrar üstüne tekrar, tekrar üstüne tekrar. Ben size diyeyim, her tekrarda bir otobüs insan gelecek buraya. On milyonu duyan binip binip gelecek, binip binip gelecek.
Aramda buhar oldu uçtu.
Kızım,
Tamam, hemen arayın.
eğer sen izliyorsan
Var mı ümitli bir haber? Maalesef Nizam Bey, henüz yok.
gözlerin
Ama umudumuzu kaybetmeyeceğiz.
aynı annenin gözleri gibiydi.
Abim, dur bakalım.
Beni bilmezsin belki ama
Bu ilk gün.
bunu tanırsın.
Tanıyanlar bilenler izlememiştir bile daha.
Hissedersin be kızım. He?
Hele açık geçsin. Çıkacak elbet birileri.
Bahar Hanım'ın fotoğrafını ekrana alabilir miyiz?
Sinyal sesinden sonra mesaj bırakın. Komiserim niye telefonlarımı açmıyorsun? Kaç kere aradım seni. Senin şu arkadaşın olacak Cemal abi. Bizim elektrikçi çocuğu niye götürdü? Niye kelepçeledi? Ne oluyor? Bak şubeye geleceğim, o olacak şimdi. Uf Barbaros ya.
Dediğiniz gibi ancak bir canavar yapmış olabilir.
Menderes Bey, sizlere Eyüboğlu'nun amcasısınız.
Hüma. Dur kızım sen gel bakayım benimle bir. Şu elektrikçi çocuğun bahçeye serdiği halılar kurumuş mu kurumamış mı bakalım. Gel benimle. Kız dur. Nereye gidiyorsun?
Halara bakmayacak mıydık hala?
Bırak şimdi halıyı. Halanı dinle sen. Geç bakayım otur şuraya. Ben senin şu annenle babandan çok kuşkulanıyorum.
Takılar konusunu mu diyorsun?
He onu diyorum. Bak kaçıncı gün oldu. Ananın boynunda takı yok. Televizyona takısız çıktı televizyona. Baban desen öyle dizini titretip duru. Senin bu baban ya kumara başladı ya da başka bir şey var.
Nasıl bir iş, nasıl bulacağız hala?
Senden şimdi yukarı çıkacağız. Kasaya bakacağız evvela altında var mı yok mu? Sen annenden kasasının şifresini biliyorsun değil mi? Hah.
Ama bir şartla veririm.
Ne şartıymış kız?
Bir bahane bulacağım, beni dışarı yollayacaksın. Ben de akşam eve döndüğümde sana şifreyi vereceğim.
Niçin sen dışarıda?
Belki sevgili yaptım hala, onunla buluşacağım.
<laughs> Kız kızım. Ey güzel Allah. Sen benim aklımı koru ya Rabbi. Kız kızım, senin bu kapıdan çıktığı mı vardı? Ne zaman sevgili ediverecek?
Yalnız bu ağır oldu. Kaldıramaz ponçik bünyem bunu.
Aman bak gari sen. Hadi şebeklik etmeye bırak da. Dökül bakayım.
Çok bunaldım ya hala. Ya biz deniz kenarına gidip hava alsam ha? Bak zaten evden dışarı çıktığım da yok. Ya bir nefes almak benim de hakkım değil mi hala? Yaşlı kadın değilim ki ben, yirmi dört yaşındayım.
Bak, em şimdi bu, bu da benim ponçik kalbimi kırdı. Güzel kızım benim. Bir denem. Haklısın. Biz Lara'nın derdini düşüp seni çok zaman ihmal ediyoruz, biliyorum. Biliyorum. Emme. Yemedim. <laughs> Kızım, sen bu yollardan giderken biz dönüyorduk. Dökül bakayım.
Ya hala,
Dökül.
elektrikçi çocuğu göreceğim.
Allah Allah. Elektrikçi çocuk kapıda değil mi? Git bak. Dur bakayım dur. Ne için sen elektrikçi çocuğu? Hayırdır Hüma Hanım?
Ya hala öyle değil. Cemal abi bugün çocuğu kapıdan aldı. Kelepçeledi götürdü.
Niye kız?
Ya bilmiyorum ki, Barbar komiserim telefonlarımı da açmıyor. Ya çatlayacağım meraktan.
Oh.
Ne oldu?
Hüma.
Hı?
Bak. Tam da Lara'nın bütün televizyonlarda arandığı gün. Can ortalarda yok. Çocuk şube kapınızdaki elektrikçiyi alıp götürüyor. Bu Barbaros bir şey bulmuş olmasın?
Lara ile elektrikçi çocuğun bir ilgisi var da. Barbar bunu mu buldu diyorsun?